Yıl olmuş iki bin yirmi beş, hala aracına güvenlik kamerası almayan var mı diyeceğim ama eminim ki şu an binlerce arabada dahi hiçbirinde güvenlik kamerasının olduğunu düşünmüyorum. Sağ olsun devletimiz bizi düşündüğü için bu araçlarda güvenlik kamerası kullanımını zorunlu tutan bir yasayı yavaş yavaş yürürlüğe sokuyor. Şu an için acelesi yok ama ileride yaklaşık olarak iki üç yıl sonra bu tamamen zorunlu hale gelecek ve bütün arabalarda biz güvenlik kamerasını standart olarak artık görmeye başlayacağız gibi geliyor. Ben de sizlere bugün D D P I markasının N beş Dual modelli araç güvenlik kamerasını tepeden tırnağa inceleyeceğim. Eksileriyle, artılarıyla, kutu içeriğiyle, kurulumuyla derken dolu dolu bir içeriği sizlere sunuyor olacağım. Öncelikle sizlere şunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. D D P I markasıyla kesinlikle bir sponsorlu işbirliğim vesaire yok. Parasını tamamen kendim bastırarak aldığım bir üründür. Bu yüzden sizlere videonun sonunda değerlendirme kısmında beğenmediğim yanlarını da söyleyebilirim. Ben bu ürünü arkadaşlar yaklaşık olarak iki ay önce kadar satın aldım internet üzerinden. Fiyatı o zamanlar dört bin üç yüz dört bin dört yüz T L'lerde geziyordu. Şu an beş bin T L'ye dayanmış. Eğer ki siz bu ürünü radar modülü ile satın almak isterseniz arkadaşlar fiyatı şu an altı bin altı yüz T L civarlarında geziyor. Bendeki model şu an radar modülsüz haliyle satılan standart pakettir arkadaşlar. Yani videoyu baştan sona radar modülsüz kamera incelemesi olarak değerlendirirseniz daha verimli olacaktır. İnternette izlediğim birçok inceleme videosunda genellikle insanlar hep bunu radar modülüyle satın almış ama ben şahsen radar modülüne çok da fazla gerek duymadım. Ekstra bir para vermek de istemedim. Radar modülünün bana sunduğu özellikler açıkçası ben çok da ihtiyacım dahilinde görmediğim için tercih etmedim. Aracım yedi yirmi dört sağında solunda bir şey yaklaştı mı, çizdi mi, etti mi derdim çok da fazla olmadığı için olmasa da olur diye düşünerek de satın almadım. Aynı zamanda sağımdan solumdan trafikte geçen arabaların işte hızıydı, mesafesiydi, bunu ölçmesine e, gerek var mı kameranın ve radar modülünün diye düşündüğüm zaman çok da bana açıkçası ihtiyaç dahilinde kullanabileceğim elzem bir özellikmiş gibi gelmedi. Bu yüzden ben radar modülsüz versiyonunu tercih ettim. Sadece ön ve arka kamera olarak kullanacağız biz bu kamerayı. Video uzun bir video olacak, detaylı bir video olacak. Videonun bölümler kısmında nerede ne anlattığımı sizler için yazacağım. Merak edenler direkt o kısımlara ilerleyebilirler. Ama şimdi gelin bir kutu içeriğine bakalım. Ardından sizlere detaylı kurulumunu yapayım ben bu kameranın. Ardından da özelliklerini ve incelemesine geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak yapmamız gereken şey kameramızı montajlamadan önce kameramıza bir normal güç verip çalışıp çalışmadığına bakmak. Buradan U S B girişinden ben gücümü alıyorum. Tip C girişimi de kamerama takıyorum. Gücü aldı. Burada ışığımızı görüyoruz. Şimdi telefondan cihaz ekle diyerekten, bu arada şunu da çıkartalım. Bu bir engel teşkil ediyor lense.
Siyah siyah görünecek. Cihaz ekle diyoruz. Yakındaki Bluetooth cihazları aranıyor diyor. Kameramı bulmasını bekliyorum. Arkadaşlar şimdi e, burada benim arabama bağladığım zaman bu U S B'den aldığımda gücü araba şey gibi anlıyor. Hani müzik mi açacaksın gibi bir şey algıladığı için güç ayarlarında bir sıkıntı oldu. Ben de kutudan çıkan bu çakmaklıktan güç alan kısmı kullanacağım. Bunu bu şekilde buraya taktığımızda, ki zaten normalde de ben bunu kullanacaktım. Evet, cihazımız Hello D D P I diyor ve buradaki ışık sabit bir şekilde yanıyor. Şimdi cihaz ekle diyoruz. Ardından ilk bağlantı için hazır gibi bir şey söylüyor. Gördü zaten D D P I uygulamasını. Cihaza bağlanıyor diyor. Yukarıdaki düğmeye tıklayın diyor yetki vermek için. Evet, üstündeki tuşa bastım. Bellek kartı takılı değilse fotoğrafları doğrular diye uyarılarını yapıyor. Ama telefonumuz görmüş olduğunuz gibi Bluetooth bağlantısıyla kameramıza bağlandı. Burada Wi-Fi bağlantısını da yapıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi zaten karşımıza çıkıyor. Şifresini de yazalım. Buradan katıl diyoruz. Ardından telefonumuzda kameramızın Wi-Fi ağına bağlanıyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi tikimizi aldık. Artık uygulamaya dönebiliriz. Buradan her şeyi tabii ki izin vermek zorundayız maalesef. Evet arkadaşlar, şimdi kameramızın testini yapıyorum kısaca sizlere. Güzel bir ışıkta gerçekten iyi bir performansı var. Hatta bundan vlog kamerası bile olur <laughs> diyebiliriz dört K çekim yaptığı için. Şaka bir yana şu an arka kamerayı henüz daha test etmedim ama ön kamera gerçekten güzel bir kayıt alabiliyor bu şekilde. Şimdi arkadaşlar kameramızı konuşlandırmadan önce camımıza şuradan sağ üstten ayarlara gidiyoruz. Ardından A D A S akıllı yardım hatırlatıcısı var. Buna basıp alttan A D A S kurulum konumu ayarı var. Buradan ön izleyerek arkadaşlar kameranızı camınız için ve aracınız için en iyi nereye konumlayabilirsiniz ona bakacaksınız. Deneme yanılma yoluyla yapabilirsiniz. Ben şu açıyı düşünüyorum. Şöyle buradan tabii kameranın şeyini ayarlayabilirsiniz. Bu bakış açısını birazcık şöyle üst tarafa doğru alırsam daha yukarıya doğru bir görüş elde edeceğiz. Böyle takıyorum. Ardından telefonumdan bakıyorum. Buradan kendimiz görüş açısını ayarlıyoruz. Ona göre güzel bir konum belirliyoruz. Kalibrasyonu tamamla dediğimiz zaman da ona göre bir ayar olmuş olacak arkadaşlar. Şöyle bandımızı açıyoruz. Bunu da belirlediğimiz noktaya tam ortaya olacak şekilde. Hoppa. Doğrudur, zaten bunun çok aşırı bir önemi yok. Bu bandın amacı üç M bandı direkt cama yapıştırmamak için. Hava kabarcıklarını şöyle alıyorum. üç M bandımızın üstünü çıkartıyorum. Dikkatlice ve doğru bir şekilde şöyle Yapıştırıyorum. Evet. Kameramızın yapışma şekli de böyle gayet güzel, tam ortalı olacak şekilde yapıştırdık. Aynadan da herhangi bir şöyle geniş açı baktığımda göremiyorum. Kolay kolay görüş açımı da kapatmıyor. Gerçekten güzel bir montaj oldu. Şimdi kablo tesisatına geçeceğiz. Şimdi benim en çok kafama takılan yerlerden biri olan kablo tesisatı kısmına geldik. Mümkün olduğunca gözden uzak olmasını istiyoruz. Bu aparat yardımıyla şuradan şöyle üst döşememizin içerisine yolluyorum. Kablonun kesinlikle ve kesinlikle gözümüzün önüne gelmemesi lazım. Arkasına arkasına döşemenin atıyoruz. Bunu kendi arabanıza göre deneme yanılma yoluyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan fitilimizi açalım. Ardından içeriye doğru gönderelim. Köşeyi döndürebilirsem rahatlayacağım. Heh. Oh. Evet, <laughs> görmüş olduğunuz gibi başardık. Dediğim gibi geri kalanını şöyle fitilin içerisinden götürüyorum. Bu şekilde fitilden devam ediyoruz. Şu bölgeden doğru aşağıya fitilden alıp arkadaşlar buradan geçirip şöyle buraya ulaşacak en son. Ayarlamaya devam edelim. Evet arkadaşlar, kablolamamıza devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi fazlalık burada kaldı. Şu alt kısımdaki arabanın boşluğundan ben geçirebildim. Şuradan da tamamını erdireceğiz. Kesinlikle ayak kısmınıza gelmemesine özen gösterin. Aksi halde takıları basarsınız, kablo kopar, trafik sizi tehlikeye atar. Bu yüzden tesisata önem gösterin. Her arabada aynı değildir ama çoğu arabada benzerdir. Evet arkadaşlar, kablolamayı bu şekilde bitirmiş olduk. Böyle alttan geçirdiğimiz zaman görüntüsü de şu şekilde oluyor. Alt tarafa doğru netleyeyim. Mümkün olduğunca nizami yapmaya çalıştık. O kutudan çıkan üç M bantları arkadaşlar böyle keserek ara ara yapıştırarak, bir tane de şurada var. Görmüş olduğunuz gibi sabitledik. Mümkün olduğunca sürüşte herhangi bir sıkıntı çıkartmayacak hale geldi. Evet arkadaşlar, şimdi arka kamerayı bağlayacağız. Burada sizlere bir tane uyarı yapmam gerekiyor. Buradaki konumlandırma şekline dikkat edin arkadaşlar. Ee, burada zaten burası up demiş. Buraya yukarı doğru gelecek vaziyette. Kablo sola bakıyor. Bu şekilde taktığınızda ve kamerayı böyle ayarladığınızda direkt doğru bir görüntü alacaksınız. Eğer ki bu kamerayı atıyorum şöyle bağladığınız takdirde, yani burası burada kaldığında bu kamera arkadaşlar tepe taklak ters görünüyor. Bu yüzden montaja dikkat edin. Hatta takmadan önce telefonunuza bir bağlantı yapın. Oradan uygulamadan kontrol edin. Biz kontrol ettik. Bu şekilde yaptığımızda doğru oluyor. Kamera sağda, yapıştırma kısmı solda olduğu takdirde herhangi bir sıkıntı olmuyor.
Evet, kurulumunu bitirdiğimize göre artık özelliklerinden bahsedebiliriz. Artılarıyla ve eksileriyle kameramızı değerlendirmeye geçebiliriz. Kameramızın özelliklerine baktığımız zaman arkadaşlar ön kameramızın dört K Ultra H D bir çekime sahip olduğunu, yüz kırk derece geniş açı bir çekim yaptığını ve f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip olduğunu söylemek gerekiyor. Fakat bu ön kameradaki güzellik arka kamerada maalesef devam etmiyor arkadaşlar. Arka kameramız bin dokuz yüz yirmi bin seksen Full H D f iki nokta sıfır diyafram açıklığına sahip bir kamerayı bizlere sunuyor. Kameramızın arkadaşlar dört gigabaytlık bir RAM'i var ve benim en sevdiğim özelliklerinden biri olan kameranın kendi içerisinde dahili bir otuz iki gigabayt belleğe sahip arkadaşlar. Bu da şu demek oluyor, kamerayı siz aracınıza taktığımız zaman doğrudan kullanmak istediğiniz takdirde sizlere herhangi bir S D kart takmanıza gerek duymadan da kayıt almanıza olanak sağlıyor. Hatta sizlere şöyle de bir şey söyleyeyim. Ben şu an aracımda yaklaşık olarak iki aydır kullanıyorum ve iki aydır hiçbir şekilde S D kart takmadım. Sadece kendi dahili hafızasını kullanarak kayıtlarımı alıyorum ve onun üzerinden de kullanımımı gerçekleştiriyorum. Hafıza kartsız da kullanabilirsiniz ama kaydettiğiniz video sayısı az olacaktır. Yine aynı şekilde kameramıza beş yüz on iki gigabayta kadar da bir hafıza kartı takabiliyorsunuz. Ama bana sorarsanız en fazla yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir hafıza da yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ön kameramızın çektiği videolar genellikle birer dakikalık oluyor arkadaşlar. Bunu siz kendiniz uygulama üzerinden de ayarlayabiliyorsunuz ama birer dakikalık videolar ortalama dört K bir çözünürlükte yüz elli megabayt civarlarında oluyor boyutu. Eğer ki hafızası dolarsa arkadaşlar bu sefer de en son çektiği videoyu silerek yerine yenisini koyuyor. Bu şekilde bir kayıt alabiliyor. Kameramız Bluetooth dört nokta iki desteğine ve Wi-Fi beş nokta sıfır gigahertz'lik bir bağlantı aralığına sahip. Bu da kameradan telefona video indirirken gerçekten hızlı bir bağlantıyı bizlere sunabiliyor. Ortalama bir dakikalık bir videoyu biz otuz beş kırk saniye gibi bir sürede indirebiliyoruz telefonumuza. O yönüyle de gerçekten benim gönlümü kazandı. Ben daha yavaş indirir diye bekliyordum ama gayet basıyorum tıklıyor, otuz saniyede son çektiğim bir dakikalık video telefonuma iniyor. Kameramız arkadaşlar eksi yirmi ila yetmiş derece sıcaklıklarda çalışabiliyor. Ama bu ısı konusunda sizlere şöyle bir şey söylemem gerekiyor. İnternette bunun hakkında olumsuz yorumlar, eleştiriler gördüm maalesef. Yani kameramız ısınmaya başladığı zaman kapandığı gibi gibi e, yorumlar okudum olumsuz manada. Ama ben şahsen Antalya'da yaşayan bir insanım. Aracım özellikle güneş altında kaldığında, park halinde beklediğinde araç içinde ben sıcaklığın elli beş altmış derecelere kadar çıktığını düşünüyorum. Özellikle yaz sıcağında. Ama ben herhangi bir kapanmayla, herhangi bir donmayla ya da cihazın kendini korumaya alması gibi bir durumla karşılaşmadım. Şimdi karşılaşmadığım bir sorunda sizlere böyle bir şey var diye anlatmak benim de açımdan doğru olmaz ama bu tip sorunla karşılaşan insanlar olduğu söyleniyor. D D P A I bizlere bu kamerasında süper kapasitör kullandığını bildiriyor arkadaşlar. Süper kapasitör de ne diyecek olan arkadaşlar için hemen açıklayayım sizlere. Isıya çok daha dayanıklı bir pil demek oluyor arkadaşlar. Normal bildiğimiz kameralarda genellikle lityum bataryalar kullanılıyor ve bu da ısıya karşı çok dayanıksız bir pil.
Ama kapasitörlü bir kamera aldıysanız eğer ısıya çok daha fazla dayanacak ve daha uzun süre sizlere kayıt ömrü sunacak bir kameradır. D D P I'nin bu modelinde de süper kapasitör mevcut arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kameramızın genel özellikleri bu şekildeydi. Gerçekten bizlere sunduğu özellikler fiyatına bakıldığı zaman iyi seviyede diyebiliriz. Fiyat performans budur. Açıkçası şu anki fiyat bandında beş bin T L'ye kadar alacak birçok kamera şu an mevcut. Ama hem ön hem arka kamerayı bir arada almak istediğimizde bence şu an piyasada alınabilecek en fiyat performans kameralardan bir tanesidir kesinlikle. Şimdi değerlendirme kısmına gelelim. Açıkçası direkt değerlendirme kısmında sizlere olumsuz yanlarından bahsetmek istiyorum. Kameramız evet bizlere güzel bir çekim kalitesi sunabiliyor. Plakalar okunaklı, sağda solda olup biteni çok geniş açıyla görebiliyoruz. Kurulumu da çok zor değil. Açıkçası beklediğimden çok daha kolay gerçekleşti. Yani ben arabama özellikle kablo tesisatını çekerken çok zorlanırım diye düşünüyordum ama yarım saat gibi bir sürede gerçekten hem ön hem de arka kamerayı çok rahat bir şekilde takabildim. Kamera işlevini çok güzel yerine getiriyor mu? Kesinlikle getirebiliyor ama benim iki tane üç tane sevmediğim özellik de var. Eleştireceğim özellik de bu kamerada mevcut arkadaşlar. Öncelikle benim arabamdan kaynaklı mıdır bilmiyorum ama eğer ki bu kamerayla ters bir ışığa girdiğiniz zaman aracın ön camına benim aracımın konsolu yansıyor. Bu yansımada direkt doğrudan kameranın açısına giriyor. Bu açıya girdiği zaman da bir miktar sanki böyle kameranın görüşünü engelliyormuş gibi geldi. Ama tabii bu her zaman olmuyor. Işığın ters açıyla vurması vesaire gibi gibi etmenler olduğu zaman, ki benim arabamda iki bin on üç model bir Auris, ön camı bayağı bir yatık arkadaşlar. Bunun da belki birazcık camın konumlandırılmasından kaynaklı bir eksi yan olabilir. Her araçta aynı olacaktır diye bir kural kaide yok. Benim aracımda yansıma var. Bu da doğrudan kamerada görünüyor arkadaşlar. İlk eksi yan olarak bunu söyleyebilirim. İkinci eksi yan ise arkadaşlar, ben şahsen aracın arka kamerasının bağlantı kablosunu beğenmedim. Bunu da şöyle eksi yan olarak belirledim kendi kafamda. Ben bu kamerayı ilk gün aldım. Büyük bir hevesle kurdum. Gerçekten her şey çok güzel dedim. Ön arka oh dedim, mis gibi çalışıyor. Ama ertesi gün olduğu zaman sabah indiğimde arka kameramın çalışmadığını fark ettim. Herhangi bir görüntü yok, herhangi bir işte güç alamıyoruz diye bir uyarıyla karşılaştım. Ben de gittim sonra kabloları tekrar söktüm, taktım, birazcık zorladım. Telefondan kontrol ettiğim zamansa kameranın tekrar geldiğini gördüm. Ertesi, bir ertesi gün daha olduğu zaman yine aynı şekilde kameramın yine koptuğunu, o güç bağlantısının birbirine temas etmediğini fark ettim. Çünkü yine çalışmıyordu. Bu sefer de artık o kameranın arkada birikmiş kablo fazlalığını artık pandizotumun üstüne koyarak ve o birbirine bağladığım noktanın kesinlikle böyle aşağı yukarı dikey gelmemesine özen göstererek bir bağlantı yaptım. Sorunum tamamen çözülmüş oldu ama o bağlantı noktasının birazcık daha sağlam olmasını ben şahsen beklerdim. Bunu da direkt doğrudan sizlere bir kullanıcı eleştirisi olarak söyleyebilirim. Üçüncü eksiğim ise arkadaşlar, açıkçası ben e, kameranın, daha doğrusu arka kameranın diyeyim, akşam performansını, gece çekim performansını çok da fazla beğenmedim. Ne kadar night vision yani gece görüş var dense de ön kamera işlevini güzel yerine getiriyor ama arka kamerada maalesef e, yeterli ışığı alamadığı için karanlık ortamlarda güzel bir çekim performansı bizlere sunmuyor. Arabanın plaka okuma mesafesini bayağı bir daraltmak gerekiyor. Yani üç dört metreye kadar indirebiliyor. Gündüz vakti bu sorun pek fazla karşımıza çıkmıyor ama akşam vakti arka kameranın ben ışıksız ortamlarda çok da iyi çalıştığını düşünmüyorum. Ama böyle artık arkadan biri çarpma vaziyetine doğru yaklaştığında plakasını okuyabiliyoruz. Bu yönüyle arka kameraya da böyle bir eleştiri getirmiş olabilirim. Bir eksi yanı şimdi aklıma geldi. Onu da videonun içinde de söylemeyi unutmayayım diye kafama kodlamıştım. Az daha unutuyordum. Aracın arkadaşlar titreşimi bir miktar kameranın da video kalitesinde sarsıntılara yol açıyor diyebiliriz. Yani çok eğer bozuk yollarda araba sürüyorsanız, eğer çok titreşimi de içeriye yansıtan bir araba sürüyorsanız ufak tefek titreşimleri böyle kameranızın kaydında görebilirsiniz eğer. Bunu da ben sizlere eksiyon olarak söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, kameramızın değerlendirmesi, eleştirisi derken özellikleriyle beraber sizlere ben bugün bu kamerayı anlatmış oldum. D D P I'nin N beş Dual modelli kamerası gerçekten piyasada alabileceğimiz hem ön hem arka kamerayı bir arada bulunduran fiyat performans ürünlerden bir tanesidir. Aldım, kullandım, memnunum. Sizlere de tavsiye ederim. Ha, bir şey daha geldi aklıma, onu da hemen sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Ben sizlere bugün radar modülsüz versiyonunu anlatmıştım. Radar modülünü aldığınız zaman bu radar modülünü arkadaşlar aracınızın O B D girişine bağladığınızda unutmayın. O B D girişinde de eğer ki garantili bir arabaya bağlıyorsanız, bazı yorumlarda garanti dışı kalıyor araba gibi şeyler okudum. Bunu aracınızın yetkili servisinde danışın. Ardından e, radar modülüyle beraber kullanabiliyor musunuz? Garanti kapsamı dışında kalıyor mu kalmıyor mu? Bunu kesinlikle öğrenin. beş altı bin liralık kamera için böyle binlerce liralık bir garantiyi de heba etmeyin. Eğer ki böyle bir şey varsa. Ama aracı yeni olan insanlar için de böyle bir soru işareti var. Onu da söyleyeyim sizlere. Ürün hakkında aklınıza takılan bir soru işareti varsa yorum olarak sorabilirsiniz arkadaşlar. Seve seve cevaplarım bilgim dahilinde. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Take photo. Take photo.